Oyunlu Günler.
Fiu! Herkese merhaba. Ben Teddy. Bugün Bade var yanımda. Merhaba Bade.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Oyun oynayalım mı seninle bugün?
Olur.
Ne oynayalım?
Saklambaç.
Olur. Hadi saklambaç oynayalım. Önce arkadaşlarımızı getirelim. Evet, şimdi oyun arkadaşlarımızı önce bir sayalım. Ben Teddy, Bade, Ali Necat, Filiko, Yengeço ve Ördek.
Bade.
Şimdi ilk önce hangimizin sayacağını bir soralım, tamam mı? E, önce kimin ebe olacağına karar verelim.
Olur.
Bade, sen sayar mısın hangimizin Bade olacağını?
Olur.
Tamam, ben de buraya oturuyorum ve sen say, tamam mı? Haydi say bakalım Bade.
O, o, piti piti, karameli sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Bit, bit, ay, git, <laughs> dik, dik, dik.
<laughs> Hangisi?
Anne çorabımı dik, baba çorabımı dik.
Kim oldu şimdi ebe? Ben mi? Aa, tamam, o zaman ben sayıyorum. O zaman ben sayıyorum, siz de saklanın, tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Sağım, solum, önüm, arkam, saklanmayan sobe. Evet, geliyorum. Hazır mısınız? Hmm, acaba neredeler? La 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 la. Bakalım burada kimler var? Aa, buldum seni Filiko. Ben ebeleyeceğim, ben ben. Hayır ben. Ebe sobe. Ha, Filiko kazandı. Sen kazandın Filiko ya.
Evet, ben kazandım.
Gıcık. Hadi gelelim diğerlerini bulalım.
Hadi.
Evet. Aa, Bade geldi, Bade geldi. Hayır.
Sobe, sobe, sobe.
Tüh. Yine yakalayamadım. Bade kazandı. Acaba başka neredeyiz? Gelin diğer arkadaşlarımızı arayalım. Bade, bana yardımcı olur musun?
Olur.
Hadi bakalım. Oo. La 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 la.
Ben şurada bir şey gördüm.
Ne varmış orada? Bakalım.
Hadi.
Aa, ördeği yakaladım. Koş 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 koş. Ben yakaladım. Ben kazandım. Sobe. <laughs> Ördek, ben kazandım.
Ya. Öf ya, ben kazanacaktım.
Hayır, ben kazandım. Hadi bakalım. Ah, yengeç o. Yengeç oyu da sobeledim.
Yengeç nereye gidiyorsun yengeç?
Ben her yere giderim.
Evet, bakalım Filiko'yu bulduk.
Ali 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 Necat.
Yengeço'yu bu...
<laughs>
Ali Necat kalmış. <laughs> Hadi gelin. Lay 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 lay.
Ben burada görüyorum.
Gördün mü? Bakayım.
Aa, ben kazanacağım.
Hayır, ben kazanacağım. Aa, Ali Necat kazandı.
Ho.
Yok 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 yok.
Ho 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 ho. Evet, o zaman kim sayıyor? Hmm. Ördek sayıyor. Ördek, sen kazandın çünkü.
Öf ya. Öf ya. Keşke başka biri kazan, başka biri ka- kaybetseydi.
Ama kaybettin. İstiyorsan, çok yorulduysan başka bir oyun oynayalım sonra.
Hayır.
O zaman tamam. O zaman sen sayıyorsun. Hazır mıyız? Ben de saklanıyorum.
Hazırım.
Evet ördek, hadi say bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
Evet arkadaşlar, şimdi ördek saya dursun. Oyunumuzu burada bitirelim biz de. Bir sonraki oyunumuzda görüşürüz. Sizi öpüyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Mua!